Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, Bismillah dedik. Sezona başladık Barış'ım.
Koptu ya poşet.
Hadi bakalım Ali'cim.
İnşallah güzel balıklar alırız.
İnşallah. Geleceğe dönüş. Lambaları yaktık. Mırmır hazırız. Evet, Gazoz Ali ne almış? Ne almış? İskorpit mi? Değil. Kumbalı. Bakayım. Evet, kumbalı.
Evet.
İyi. Bari bo- boşa çekmedim bu sefer.
Günün ilk balığı geldi.
Balığı getireceğim. Oh aslanım benim. Koçum. Aslanım benim be.
İşte bu be.
Tamam. Maşallah. Siftah yaptı. Dur.
İşte bu.
Koçum. Aslanım. Ali Reis.
Dayı var ya bir kafa attı be.
Oo. Ama harbiden çok iyi balık.
Vallahi maşallah.
Maşallah. Kafa gider kafa.
Şöyle. Bak siftah yine bizden.
Helal olsun.
Siftah yine bizden.
Helal olsun.
Yakından aldık bu arada, yakına attım.
Tamam. İyi maşallah.
Maşallah.
Heh. Heh. Ee, maşallah maşallah.
Vallahi var ya.
Tut bakayım Ali'cim.
Yine siftah yaptık ya. Dayı bir dakika.
Bozma. Sen bir hafif çekim yap bakayım.
Ya var ya çok. Dayı var ya. Ulan dedim taktı mı bir güçlü var ya.
Hı. Maşallah maşallah. Şuraya bak.
İşte bu, yine siftah geldi.
Sportif balıkçı ee, Ali'cim tuttuğu balığı bırakacakmış.
Evet.
Ba- ba- babacan babacan mırmır şuraya bak.
Bu yüksek ihtimal hamile olduğu için arkadaşlar.
Eh. Gel. Gel, gel bakayım.
İleride daha çok mırmır tutabilmemiz için bunu hepimiz adına bu denize bırakıyorum.
Gel.
Hepimiz adına.
Aslanım benim be. Şuraya papuç gibi mırmır bırakıyor be. Gel. Gel böyle gel.
Boyutunu göstereyim size.
Eh maşallah şuraya bak.
Aynen böyle.
Harbiden kol gibi mırmır.
Bir, iki, üç.
At bakayım. Ne oldu?
Gitti.
Oğlum ne çabuk kayboldu lan bu.
Ulan harbi ne çabuk gitti ya.
Harbiden maşallah hiç göremedik bile. Bastı gitti Kamil.
Uçtu.
İyi. Seni tebrik ediyorum. Gerçekten böyle bir mırmırı bırakmak her babacı yiğidin harcı değil. Seni tebrik ediyorum. Bak Nura Gark oldun. Bu akşam da böyle olsun. İnşallah başka akşamlar çok daha fazla tutup tavaya atacağız inşallah. Tamam.
İnşallah bakalım.
Tamam. Hadi bize hayırlı geceler.
Hayırlı geceler.